Sektörün önde gelen isimlerini siz değerli izleyicilerimizle buluşturduğumuz Şehrin Nabzı programından hepinize merhaba sayın seyirciler. Bu hafta sizlere Malatya'dan TEMKON firmasından sesleniyoruz. Yanımızda firmamızın kurucu ortaklarından Çağlar Bey var. Önce Çağlar Bey'in kendisini, daha sonra da firmamızı tanıyacağız. Çağlar Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, Temkon'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Bu nazik ziyaretiniz için teşekkür ederiz. Ekibim adına teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çağlar Üzel, firmanın iki kurucu ortağından biriyim. Temkon'da şu anda yönetici ve mühendis olarak devam ediyorum.
Süper. Peki Temkon'un kuruluş hikayesini firma sahibimiz olarak bir de sizden dinlemek istiyorum ben.
TEMKON aslında sektörün ihtiyacına binaen kurulmuş bir firma. Sektördeki daha önce çalıştığımız, hepimiz maaşlı çalıştık. Buradaki çalışanlar, kurucu ortaklarımız. Daha önceki çalıştığımız müşterilerimizin ihtiyaçları bizi bu yola itti. Biz de gayet memnun olduk bu talepten. Ve şu anda hala eski müşterilerimizle kuruluş gününden beraber devam ettiğimiz müşterilerimizle beraber çalışıyoruz, hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyoruz. Harika. Peki tam olarak biz burada ne yapıyoruz? Ne tür hizmetler veriyoruz?
TEMKON enerji, tekstil ve çevre proseslerinde uzmanlaşmış, proses kontrol sistemleri üreten bir proje ofisi.
Proses kontrol dediğimiz yani enerji sistemleri üretiyoruz aslında, değil mi?
Hı hı. Otomasyon sistemleri üretiyoruz.
Nedir bunun önemi? Nedir? Otomasyon sistemi nedir?
Bunun önemi şu, insan müdahalesine minimum düzeyde yer bırakacak, bütün işleyişin, bütün prosesin, sistemin gerektirdiği bütün emniyet kurallarının bir yazılım çerçevesinde ve elektronik olarak sağlanması aslında.
Aslında kullanılan sektörlerde de birçok da faydası var, değil mi?
Tabii ki. İnsan hatasını minimize ediyor, İş güvenliği ve prosesin diğer risklerini minimize ediyor kurduğumuz sistemler ve çok daha az insanla çok daha yoğun bir çalışma sağlıyoruz.
Sağlıyor.
Evet.
Röportajdan evvel sizinle sohbet ettiğimizde bize bir sunum yapmıştınız, şahaneydi.
Hı hı.
Kurduğumuz bazı sistemlerin elektrik ürettiğini, birçok tasarrufa sebebiyet verdiğinden de bahsetmiştiniz.
Evet. Hı hı.
Bunlar nasıl oluyor?
Enerji sektöründe çalıştığımız projeler genelde biyokütle ve biyogaz üzerine oluyor. Biyokütle ülkemizdeki tarım artıklarının hiçbir işe yaramayan atıl durumdaki kısmı, biz bundan elektrik üretiyoruz.
Evet.
Elektrik üretecek sistem yazılımlarını hazırlıyoruz.
Sistemler yapıyoruz.
Keza biyogaz da aynı şekilde hayvancılık sektörünün artıklarından enerji üretecek proses yazılımları hazırlıyoruz.
Yani aslında tabiri caizse çöpten bile faydalanabiliyoruz değil mi?
Çöpten bile, ev çöpünden bile son projelerimizden birinde gerçekleştirdik. Ev çöpünden bile enerji üretiyoruz.
Harika bir şey bu aslında. Gelecek dünya için çok çok daha iyi bir şey.
Evet.
Hem çevreye duyarlı bir sistem oluyor böylece etraftaki çöplerden de.
Tabii.
Peki bizim yerimiz Malatya'da, şirketimiz Malatya'da.
Hı hı. Hı hı.
Biz Malatya dışında hangi bölgelere hizmet verebiliyoruz?
Aslında servis bölgemiz bütün dünya. Proje ofisi olarak çalıştığımızdan dolayı, proje merkezli çalıştığımızdan dolayı proje nerede hayata geçirilecekse yurt dışı olabilir, yurt içinde herhangi bir lokasyon olabilir. Biz oradayız.
Proje bazlı talep olan her yere gidebiliyoruz zaten.
Her yere mobilize olabiliyoruz, evet.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Misafirperverliğiniz için de başarılarınızın daim olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere Malatya'dan TEMKON firmasından seslendik. Firmamızın kurucu ortaklarından Çağlar Bey'e sizlere verdiği tüm bilgiler için tekrardan teşekkür ediyorum. Şehrin Nabzı programı kaldığı yerden devam ediyor.